Duydum da pahalıydı ya demiş. Camel tütün çıkarmış. Harbi çıkarmış mı bu arada? Ben zaten Camel içiyorum normal olarak. Yayında gösterebilirim. Ben normalde Camel içiyorum zaten. Öyle bir şey varsa ben alayım abi ya. Boşuna yirmi üç lira para veriyoruz sigaraya. Bir de bende bir ciğer var. Futbolcu ciğeri. İki paket bitiriyor yani. Sarabileceğim mi sen demiş ya. Makinayla sarıyorum canım. O kadar diyorsun. Ay bana lazım abi ondan. Olmadı parasını <laughs> atayım sana. Selamun aleyküm. Hiç beklemiyordun değil mi? Hiç beklemiyordun. Nasılsın? İyidir ya. Bizde de çoluk çocuk aynı. <laughs> Aman senin var ya. O God Palet'i indiriyordun değil mi? Paketi sekiz T L iyiymiş abi. Tık. Yat oğlum aşağı. Yeni bıraktı Jen'i gördüm. Görünmez mi olmaya çalışıyorsun kankam? Çünkü olamıyorsun, beceremiyorsun. Gel. yüz, yüz T L gramaj. Abi bayağı iyiymiş ya. Güzel. Tık. Size bir şey diyeyim mi? Tam kemplik bir maç. Tam kemplik bir maç yani. Ama kemplemeyeceğim ya. Kendime hakim olabilecek miyim? Yine bir buğun açıldı. Güzel. Biri geliyor. Evet. Selamun aleyküm. Sen benim obsesimsin ya. Sıkıntı yok. Yükleri geri toplayacağım şimdi. Gayet boş bir hit. İşte bundan bahsediyorum. Arada tutuyor diyorum ya. Base taklidi yapacağım. Burada biri var. Güzel jungle gym'de. Çocuğu alıyor gayet iyi. Şöyle bir save the best stack bir. Şuradan ikinciyi alacağım çünkü.
Önümde. Elodie'yi gel ikiye asalım. Of. Kanarısı da devreye girdi. Palete koşuyor. Hop indi o palet. Güzel. Of, beşinci stack'im geldi. Elodie'yi almam lazım bu arada. Elodie'yi ikiye geçirmem lazım. Ne yapıyor la bu? Güzel. Abi bu arada gerçekten biz bunu seninle bir konuşalım ya. Nasıl beş ya? altı. Tanılamayacağım. O çocuk zaten üçe geçiyor. Tanılamanın bir manası yok yani. Çocuk zaten öldü. Bu jungle gym'de palete koşuyor şu anda. Hop. Palet diğer taraf mı? Güzel. Spirit. Spirit. Nasıl diyorsunuz? Ruh. üç tane jene dokunuyorlar. Bunu da astık. Bu arada parlaklıktan adamları göremiyorum. Gördüm ama bir tanesini. Var ya, bu beşinci Spirit maçım galiba. Şuradan koşuyor. Gör, duydum. Böyle sekiz stack save the best. Bu çocuğu asarsam iki mi oluyordu? Ya gel gel gel. Dead Hard'ının olmadığını biliyorum bu arada. Gel bakalım. Güzel. Yo. F beşe bas. üç saniyeye düşsün. Twitch'in kendi koyduğu bir delay sistemi var. Onun dışına maalesef çıkamıyorsun. O dediğim gibi benim e, internet sağlayıcımdan alakalı bir şey. Yani Türk Telekom'un ayıbı. Sistemsel veya benlik bir sıkıntı değil arkadaşlar. İnternetimin Türk Telekom olduğu için tamamen onun nane yemesi yani. Ne? Sıkıntı yok, sekiz stack. Tamam, Elodie'yi bitirdik. Oyundan alacağız şimdi. Keşke benden kaynaklı bir şey olsa da düzeltebilsem. Hani nereye koşacaksın? Güzel de dart. Palete. Güzel. Bir gen bitirdiler. Hele şükür. Windows oynayacak. Güzel. Palete koşacak. Aferin oğluma. Hani bu paleti alacağım. Dümdüz koşmaya devam edecek sonra.
Aa, bu hata seni sıçırttı bu arada. Yemem. Güzel. Gen bitmeye devam ediyor. Birinci killimizi alıyoruz. Fangpin'i buluyoruz. İkinci killimizi alıyoruz. Maçı bitiriyoruz. Tık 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 diye. Evet, bu çocuk öldü. Okuyacağım bu arada. Kusura bakmayın, biraz uzun yazmışsın. Şu oyundaki şu anki snowball'u kaybetmemem lazım. Biri var yanımda. Aa, sen misin? Gel. Sen bir de obsessed değilsin ya. Bayılırım. Gayet iyi. Windows'dan atlayacak. Güzel. Biz God Pallet aldık mı? Almamışız. Güzel, aldık. Arada bir oynarım. Bir palet daha geliyor chat. İzle. Anladım abi. Çok iyi. Bu ölüyor muydu? Asıl, asarsam? Yok, iki olması lazım bu. Evet. iki. Barbeküden kimseyi görememem peki. Yani torpil denilen bir şey var. Gördüm. Fenki de asarsam ölüyor bu arada. Bu çocuğu aldırtmamalıyım. Ki oyun biraz domine olsun. Feng'i zaten görüyorum. <clears throat> Güzel. Neyi de gördük. Yaraladım. Hook'a yaklaşamıyor. Çok güzel. Güzel. Çocuğun nerede olduğunu biliyorum. Fengpin'i oynayacağım. Vuramamam çok kötü oldu bu arada. Ölüyor çocuk. Aa, aldı. Güzel. Kusura bakma kankam. Tunnel değil bu arada. Sadece stack. Sadece stack almaya çalışıyorum senden. Fengpin'i oynayacağım yoksa. Gayet iyi. Evet. Bayağı bir zaman kaybettirdim. G. Kanırsımla devrede ya. Bu stackler sayesinde M bir attığımda daha az bekliyorum. O bekleme animasyonunu kısaltıyor. Gördüm çocuğu.
Güzel. Bunu asarsam oyun bitecek ama neye bulmam lazım? Hmm, güzel. Dıştan gidersem oyunu kaybederim. İçten oynamam lazım. Aynen. Gayet iyi. Zaten yaralı. İki tane boon var. Hmm. Kanırsım devrede kankam. Güzel. Gayet iyi. Tam da neyi nasıl bulacağım diyordum. Bak Allah'ın hikmeti işte önüme çıktı çocuk. Derdin var mı? Atamadı galiba. Galiba atamadı. Gel. Umarım bunda yerden kaldırma yoktur ya. Oo, bu kanca sabote mi? Evet. beş, dört, üç, iki, bir. Astım. <clears throat> Harbiden önüme çıkması çok iyi oldu bu arada. Ama hook yok. Yakınımda hook yok. Ha burada varmış. Ha burada varmış. Güzel. Cici. Cici. Allah'ım olayım. Ya birini asıp ölürse, o kancada eğer ölürse o kanca artık kullanılmaz hale geliyor. Sabotenin belli bir süresi var. Tekrar geri geliyor. Cici.